Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı piyasa katılımcı anketinin sonuçlarını paylaştı. iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı piyasa katılımcıları anketi, reel sektör ve finansal sektör temsilcileriyle profesyonellerden oluşan kırk bir katılımcı tarafından yanıtlanmıştı ve sonuçlar katılımcıların yanıtları toplulaştırılarak değerlendirildi. Buna göre katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde yüzde altmış yedi virgül yetmiş sekiz iken bu anket döneminde yüzde altmış sekiz virgül sıfır altı oldu. on iki ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde yüzde otuz yedi virgül otuz dört iken bu anket döneminde yüzde otuz yedi virgül kırk yedi oldu. yirmi dört ay sonrası TÜFE beklentisi ise aynı anket dönemlerinde sırasıyla yüzde yirmi bir virgül on yedi ve yüzde yirmi virgül yetmiş altı olarak gerçekleşti. iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı anket döneminde katılımcıların on iki ay sonrasına ilişkin ihtimal tahminleri değerlendirildiğinde TÜFE'nin ortalama olarak yüzde on virgül yirmi dört ihtimalle yüzde yirmi yedi, yüzde otuz üç virgül doksan dokuz aralığında, yüzde elli sekiz virgül kırk dokuz ihtimalle yüzde otuz dört, kırk virgül doksan dokuz aralığında, yüzde on sekiz virgül otuz bir ihtimalle ise yüzde kırk bir, kırk yedi virgül doksan dokuz aralığında artış göstereceği öngörüldü. Aynı anket döneminde nokta tahminler esas alınarak yapılan değerlendirmeye göre ise katılımcıların yüzde on üç virgül seksen dokuzunun beklentilerinin yüzde yirmi yedi otuz üç virgül doksan dokuz aralığında, yüzde altmış bir virgül on birinin beklentilerinin yüzde otuz dört kırk virgül doksan dokuz aralığında, yüzde on bir virgül on birinin beklentilerinin yüzde kırk bir kırk yedi virgül doksan dokuz aralığında olduğu gözlendi. iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı anket döneminde katılımcıların yirmi dört ay sonrasına ilişkin ihtimal tahminleri değerlendirildiğinde TÜFE'nin ortalama olarak yüzde yirmi sekiz virgül altmış üç ihtimalle yüzde on beş on sekiz virgül doksan dokuz aralığında, yüzde otuz sekiz virgül otuz ihtimalle yüzde on dokuz yirmi iki virgül doksan dokuz aralığında, yüzde on beş virgül yetmiş altı ihtimalle ise yüzde yirmi üç yirmi altı virgül doksan dokuz aralığında artış göstereceği öngörüldü. Aynı anket döneminde nokta tahminler esas alınarak yapılan değerlendirmeye göre yirmi dört ay sonrası TÜFE enflasyonu beklentileri değerlendirildiğinde katılımcıların yüzde yirmi iki virgül elli sekizinin beklentilerinin yüzde on beş on sekiz virgül doksan dokuz aralığında, yüzde kırk beş virgül on altısının beklentilerinin yüzde on dokuz yirmi iki virgül doksan dokuz aralığında, yüzde on altı virgül on üçünün beklentilerinin yüzde yirmi üç yirmi altı virgül doksan dokuz aralığında olduğu gözlendi.
Katılımcıların BIST repo ve ters repo pazarında oluşan cari ay sonu gecelik faiz oranı beklentisi bir önceki anket döneminde yüzde on bir virgül yirmi beş iken bu anket döneminde yüzde dokuz virgül kırk yedi oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı cari ay sonu beklentisi de bir önceki anket döneminde yüzde on bir virgül on iki iken bu anket döneminde yüzde dokuz olarak gerçekleşti. Katılımcıların cari yıl sonu döviz kuru Amerikan doları T L beklentisi bir önceki anket döneminde on dokuz virgül seksen iki T L iken bu anket döneminde on dokuz virgül elli dört T L oldu. on iki ay sonrası döviz kuru beklentisi ise aynı anket dönemlerinde sırasıyla yirmi üç virgül altmış bir T L ve yirmi üç virgül otuz beş T L olarak gerçekleşti. Katılımcıların gayri safi yurt içi hasıla iki bin yirmi iki yılı büyüme beklentisi bir önceki anket döneminde olduğu gibi bu anket döneminde de yüzde beş virgül bir olarak gerçekleşti. Gayri safi yurt içi hasıla iki bin yirmi üç yılı büyüme beklentisi ise bir önceki anket döneminde yüzde dört virgül iki iken bu anket döneminde yüzde dört virgül bir olarak gerçekleşti.